Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Arkadaşlar ben aydan başlamak istiyorum. Sonra diğerlerini yaparız. 46. bölüm. Yay! Sen başla. Hop şöyle gidelim. Aha.
Hadi gidelim.
Canımı susamış birader. Hop şöyle. Hop şöyle. Ya neden? Heh, şöyle. Hop. Hayır. Yeah.
Nereye gitti?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop şöyle. Hop hop, elektrik. Bu ne? Ya git Allah aşkına ya. Hayır. Hop şöyle. Şöyle. Keşke şuradan şöyle atlama olsaydı. Hop. Evet arkadaşlar, şuraya atlıyoruz. Hop. Devam ki. Hop. Hayır gelme. Arkadaşlar canım sonsuz. Allah. Ne oluyor be? Ekran niye böyle gidiyor? Ha. Böyle. Hop şöyle çıkalım. Ve şimdi.
Gittik.
Aha, elektrikli yerler. Hop şöyle şunu aldım. Gel. Allah. Yine elektrik gitti. Allah. Koş, koş, koş. Lan ne oluyor?
Hop şu. Ah. Ha şöyle. Aa, dur. Beni bekle. Pump 1. Ya neden? Kaplumbağa denen, dinozor denen. Ha şöyle. Şöyle. Hop. Hı. Ah. Ve bam. Daha yere değmedim bile. Aha. Aa, hayır. Hayır. Alamadım. Ya hayır. Yapamadım ya. Hayır. Aha. Selamın.
Nasıl öyle güçlenmişler?
Öldü. Ne? Hop şöyle. Şöyle. Allah ya. Hop şöyle. Koş. Allah Allah Allah. Hayır. Yetişemeyeceğiz. Hop şöyle uçarak girelim. Miau. O zaman verecek. Ha, şuraya gitme. Hop şöyle. Şu yıldızı alalım.
Arkadaşlar Red Ball 4 oynuyoruz.
Ve şimdi uçacağız. Bir dakika, neredeydi? Ha, tamam, buradaymış.
<laughs> Ne dedim, duydun? Red Ball 4 oynuyoruz. Hangi?
Hayır. Arkadaşlar başka hangi oyunu istiyorsanız yoruma yazın. Ya neden? Neyse en azından sınırsız canımız var. Yani hop şöyle atlıyoruz. Hop sen aşağı. Hayır, hayır.
Geçeceğim buraya, bekle. Hop şöyle. Hoppa geçtim. Ha ha ha. Bam. Bir dakika. Hayır ya. Bekle dur, geçeceğim. Hop, hop tamam şöyle. Hop şöyle. Hop tamam. Güzel güzel. Perfect perfect. Hop hop. Hop tamam. Hadi. Yeah.
Yumuşak gidiyor. Niye?
Allah ya, nasıl? <laughs> İşte adamı böyle öldürürler. Çok elektrik yüklenmesiyle oluyor herhalde. Hayır. Bir dakika. Ya neden? Hayır.
Arkadaşlar şu an Red Ball 4'ü geçemiyoruz bu Red Ball 4'ü.
Hop. Alamadım ya, neden? Lan adam gitmiyor ki. Bekle dur, tam gideceği zaman yapacağım. Heh, tamam. Ben şimdi ne yapacağım? Geri mi? Hop, tamam. Ya aşağı düştüm. Bekle dur, gelsin. Tam gideceğiz zaman. Heh. Vaa, bu sefer de aşağı düştüm. Sus. Hop, tamam. Çıkış.
Senin. Ve geçtik. Hop. Hop. Şuraya nasıl çıkacağım? Neyse şuradan. Hop, tamam çıktım. Ne oluyor? Başım dönüyor. Wow! Ha, neyse. Şeyi alamadım ya. Puh, aşağı düştüm.
Hayır.
Aşağı böyle bekleyeceğiz biraz. Hadi ha, tamam oldu. One. <laughs> Ya neden?
Ya neden ya?
Bekliyoruz. Abi, tamam geldik. Hop. Hop, tamam. Allah. Aa, oraya gitmedim. Neyse ya, bana ne, sonra yaparım. Sonra şimdi. Lan. Nasıl yapacağız? Bir dakika. Şöyle. 3 2 1 güçlü çıkış. Ya nasıl yapacağız? Bir dakika. Ha şöyle. Tamam. Buldum. Ve bam.
Nasıl oraya gidiyoruz ya?
Yes. Şu. Aa, ne oluyor? Bak mülayimcim öyle olmuyor ama. Allah ya. Lan. Bir dakika dur.
Nasıl gidiyoruz ya?
Hı, tamam.
Adamı yere yatırdım. Ne oluyor? Bir dakika, şu kapağı. Ama ciddiyim. Ya bak, tam bu sefer ciddileştim. Sen de bir git, tamam. Hop, tamam şöyle. Hop hadi. Ha şey, tamam, şimdi anladım nasıl yapacağımızı. Hop şöyle. Hop bu da 2. Hop bu da 3.
Ne yapacağız?
Hop şu taraftan diyor. Ve koş. Hayır, baştan başlat. Tamam. Ay, delireceğim.
<laughs> Ay diyor.
Biraz ciddi olalım lütfen. Hop şöyle. Tamam hadi hadi geçiyoruz. Hadi hadi hadi. Hop hadi. Hadi. Hadi koş. Hayır. Hop, tamam. Hop bu bölüm kolaymış. Lan ne yapacağım? Niye düştün? Arkadaşlar galiba bundan sonra boss'a geçeceğiz. Yani yapamıyorum. Nasıl yapacağız ki? Nasıl yapacağız ya?
Heh. Heh, tamam oldu. Geri mi yapacağız? Aha bak boss demiştim ben. Hadi bismillah. Ve arkadaşlar boss'a geçtik. Son. Hop gel. Gel babana. Hop. Hop şöyle. Allah! Vuramadım ya. Tamam şimdi gel. Tamam şimdi şey mi? Evet. Gelme. Aa, tipe bak. Gel. Hayırdır lan? Şaka şaka. Hadi al. Hayır gelme. Gelme. Allah. Hadi git. Bak şöyle. Ya bitmedi mi? Hadi ya. Allah gidiyordu ha. Allah. Allah. Ha tamam. İşte böyle kaçarsınız. Gel. Ya vurma. Hop. Ya yorulsana. Ha. Hayır. Hayır ölmeyeceğim. Ve gitti. Evet arkadaşlar, ayı bitirdik. Ve ay. Niye düzelmedi? Ve arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Sonraki bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanala abone olmayı unutmayın. Özel tişört satın alın. Görüşürüz.